Semra hocamızla Ulu Cami birinci bölüm başlıyor.
Sema hocamızla beraberiz. Kendisi rehberlik yapıyor. Bursa'nın güzel ta- tarihi, güzel dini yerlerini anlatıyor.
Tarihi.
Biraz sizi tanıyalım kısaca.
Evet, Bursa'da turist rehberliği yapıyorum yaklaşık altı buçuk yıldan beri. Bursa ağırlıklı olmak üzere İstanbul ve Türkiye genelinde tarihi, kültürel anlamda geçmişimizi, zenginliklerimizi dostlarımıza aktarmaya çalışıyoruz.
Evet. İlahiyat mezunu kendisi.
İlahiyat mezunuyum, yani Sakarya İlahiyat mezunuyum. Şu an Atatürk Üniversitesi Tarih Bölümü okuyorum. Aynı zamanda Kapadokya Üniversitesi Turist Rehberliğini de bitirdim. Bu zaten rehber olabilmek için bunu bitirmek gerekiyor.
Evet. Bursa Ulu Cami'de kendisini görüşme imkanı oldu. Biz de kendisine vakit ayırdığı için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.
Buyurun hocam, Ulu Cami.
Böyle güzel bir fırsatı verdiğiniz için.
Evet.
Ulu Cami, evet zaten e, Ulu Cami birçok yerinde var Anadolu'nun ama Ulu Cami denildiğinde akla ilk gelen yer Bursa oluyor. Bursa'nın kalbi mesabesinde. E, gerçekten de insanlar içine girdiğinde o ululuğunu hissediyor Ulu Cami'nin. E, işte biz de dilimiz döndüğünce bunu anlatmaya çalışıyoruz. E, tarihinden biraz bahsetmek istersek, e, bin üç yüz doksan altı ve bin üç yüz doksan dokuz yılları arasında Osmanlı Devleti'nin dördüncü padişahı olan birinci Bayezid, yani Yıldırım Beyazıt tarafından yaptırtılıyor ki şöyledir hikayesi. E, Niğbolu Savaşı, e, mücadelemiz hep tarihte Haçlılarla olmuştur. Büyük bir Haçlı ordusu Osmanlı'nın üzerine doğru e, hazırlanır. E, Osmanlı Devleti de tabii ki o an için Haçlılarla mücadele edebilecek çok büyük bir güce sahip değil ama e, bir karşı karşıya gelme olayı vardır. Yıldırım Beyazıt bu sefere çıkmadan önce Allah-u Teala'ya bir adakta bulunur. Der ki bu zorlu mücadeleyi kazanırsam eğer Allah'a söz veriyorum yirmi tane cami yaptıracağım. Bir adadır. E, tabii o zamanın e, Bursa'sı da iki yüz haneden oluşan sur içinde bir yer. Prusiyas'tır en eski ismi Bursa'nın.
Evet.
E, Prusiyas iki yüz haneden oluşan bir yer olduğu için yirmi cami, her on eve bir cami diyor. Osmanlı'da da bir gelenek vardır. Bir camiyi cemaat ile doldurmadan yakında yeni bir cami yapmazlar. E, burada Yıldırım Beyazıt biraz e, bir ikilemde kalıyor, nasıl olur filan. E, hem mürşidi hem de damadı olan Emir Sultan Hazretleri var. O da manevi sahiplerindendir Bursa'nın. E, istişare yapıyor onunla ve Emir Sultan Hazretleri kendisine işte bugünkü caminin bulunduğu alana e, yirmi tane camiye bedel olacak bir cami yaptırmasını, hani böylelikle adanın yerine geleceğini söylüyor ve yirmi kubbeli bir cami yaptırılıyor. Her bir kubbesini e, mahallelerde gördüğümüz mescitlerin büyüklüğünde görebiliriz. yirmi cami büyüklüğünde, yirmi kubbeli yirmi camiye bedel bir cami yaptırılıyor. Hem cuma hem bayram namazı için de bir toplanma yeri olarak da E, günümüze kadar geliyor. Bursa e, Marmara bölgesi genellikle deprem bölgesi olduğu için depremlerle mesela birçok hasar e, görüyor camilerimiz ki e, bin sekiz yüz elli beş yılında yedi denilen var, dokuz diyenler var.
Evet, ben de onu diyecektim şimdi.
Şiddetinde deprem oluyor. Bursalar ona Kıyamet-i Suğra diyor, küçük kıyamet. on yedi kubbesi gidiyor Ulu Cami'nin.
Yıkılıyor mu?
on yedi kubbe yıkılıyor. E şimdi mihrabın üzerinde bir kubbe göstermiştim ben. E, üçgen prizmalar var.
Evet.
Normalinde bütün kubbelerde öyle bir şey var.
Evet.
Ama sonrasında o sanatsal özelliği yakalayamamışlar. Üç kubbe kalıyor. E, sonradan tabii ki restore ediliyor ve hatta Fransız ustalar tarafından restore edildiğini söylemiştim. Caminin içinde böyle perde motifleri falan vardır.
Evet.
Biraz caminin maneviyatına uymuyor ama e, Fransız ustalar tarafından e, restore edildiği için barok tarzı o işlemeler camiye sunulmuş.
Evet.
E, işte büyük bir hat sanatları müzesidir Ulu Cami. E, dünyanın hiçbir yerinde bu kadar hat yazısını bir arada göremezsiniz. Adeta hattatlar sanatlarını yarıştırmışlar burada. Yani hatlar konuşuyor burada. Hatların dili de diyebiliriz Ulu Cami'ye ki zaten e, ayrıntılı bir şekilde hatları da anlatacağız.
Evet.
E, neler söylemek istediğini. Bu şekilde e, Bursa'da yetişen birçok e, ilim ehli Ulu Cami'den gelmiş geçmiş, Ulu Cami'nin saflarında namaz kılmış, saf tutmuş. Bu yönüyle de hem manevi anlamda hem sanatsal anlamda Ulu Cami'nin değeri çok çok büyüktür. Herkesin gelip ziyaret etmesini kesinlikle tavsiye ederim. Manevi anlamda huzur bulduklarını çok güzel hissedecekler.
Tek tabii çivi çakılmamış diyorlar. Öyle bir şey var mı?
E, çivi çakılmayan mihrabı hocam, şey minberi.
Öyle minberi mi?
Minberi kündekariyle yapılıyor. E, hiçbir çivi ve tutkal kullanılmadan yapılan yeri minberimiz aynı zamanda güneş sistemindeki gezegenlerin de işlendiğini söyleyeceğiz.
Evet. Peki e, bu Fransızların yapmış olduğu caminin yapılışından günümüzde mi yapılıyor?
Hayır hayır e, işte bin sekiz yüz elli beş iki yılında, iki yüz yıl öncesinde filan. bin sekiz yüz Fransız ustalar tabii ki e, getirtiliyor.
O zamanlar Fransa'dan gelip yapıyorlar. Aa,
Yeşil Türbe'nin restorasyonunu, Ulu Cami'nin restorasyonunu onlar yapıyor. E, anlatılmaz yaşanır diyorum.
evet.
Lütfen anlatımı dinleyin. Yaşamak için de Bursa'ya buyurun gelin.
Biz de maneviyatı yaşadık yani, gördük içeride. Gerçekten de insanın bir manevi şeysi değişiyor. Huzur buluyor.
Kesinlikle. Ben her defasında aynı huzuru hissediyorum. Düşünün, dışarıdan e, ilk kez gelen birisi bunu kesinlikle hisseder. Biz her anlatışımızda sanki ilk kez anlatıyor gibi e, huzur duyuyoruz, haz alıyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Bu da bizden kaynaklanan bir şey değil, caminin bize verdiği enerjiden kaynaklanıyor.
Siz de emek veriyorsunuz. Size de çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Böyle bir güzel bir şeyi tanıtma imkanı verdiğiniz için ben teşekkür ediyorum size Sinan Bey.
Sağ olun. Sağ olun. O zaman hep beraber <laughs> hemen birazdan içeriye.
İçindeki detayları hep beraber dinleyeceğiz. Evet inşallah. Vavlar diyoruz. Bakın iki vav kafa kafaya vermiş, iki vav da birbirini kucaklamış. Ama vavların öyle sevimli göründüğüne bakmayın. Ortada bir hadis-i şerif bizi vavlara karşı uyarır. İttehul vavat. Vavlardan sakının der Peygamber Efendimiz. Peki vavlı yüzük küpe eşya mı? Hayır değil. Vav ile başlayan işler. Ya sakının diyor ya da işin içine girmeyin. Kıyamet günü hakkı E, hesabı ağır sorulacak işler. Peki nedir vav? Vali olmak, vezir olmak, vekil olmak. Bir e, ilin valisine, vilayetin valisine kıyamet günü o va- vilayetin hesabını sorarlar. Vekil olmak, valide olmak, anne olmak, veli olmak, baba olmak, velet olmak, çocuk olmak. Hepimiz şu an vav'la başlayan velet olduk. Kur'an-ı Kerim'de İsra suresinde veletlere şöyle diyor Cenab-ı Allah sözü. فَلَا تَقُلْ لَهُمَا اُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا. Anne babanıza üf bile demeyin, onları azarlamayın. Üf bile dememek mi? Biz nane yedik de keşke nane olsa yediğimiz, gene baharatlı bir bitki. Ne kadar ağır bir sorumluluk. Vallahi demek yalan yere. Vaat etmek, söz vermek ama sözünde durmamak. Vakit. Vavları çoğaltabiliriz. Ya vavların içine girmeyin, girdiyseniz de hakkını verin diyor. Ayvayı mı yedik, naneyi mi yedik bilmiyorum. <laughs> Keşke onları yesek dediğim gibi. Vavlar biraz ürkütür ama hadi teneffüs yapalım. Biriniz bana tekerleme söylesin. Tekerleme söylemediniz, ben artık onu üstleneyim.
Ben tekerleme söyleyebilirim.
Aç takın. Söyle. Ama olsun, ben cezayı yazmıştım.
Tamam. Ama iyi dinleyin.
Evet.
Hızlı söyleyeceğim değil mi?
Tabii hızlı söyleyeceksin.
Dağdan indi bir tıtı yapa yedi kıtı kıtı pis tıtı aptal tıtı yapa niye yedin kıtı kıtı?
Peki rehber kafayı mı yedi? Ne alaka tekerleme diyorsunuz? Hayır. Burada sanki vavlardan sonra bizi tebessüm ettirmek istercesine diyorum. Ben yorum yapıyorum. Arapça bir tekerleme yazmışlar hattatlar. Ha'larla, cimlerle dolu istif bir yazı. Ondan önce Türkçe bir tane de ben söyleyeyim. Ben çok severim tekerleme söyleyeyim. Aç takı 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 getir. Takı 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 derse takı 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 getir. Burada ne yazıyor? Son iki üç iyi dinle. Netehaccecü bi tehaccücün tehaccece bi huccacin tehaccecet bi tahcici haccecet haccabe. Biz hac yaparız hacılarla. Sen de hac yap hacılarla. Benim gibi, kafilemdekiler gibi, hacılar gibi. Yazının içeriğiyle manası arasında bağlantı, görüntü var, görüntüsüyle bağlantı var dedik ya bakın. Eskiden hacca kervanlarla gidilir miydi? Bakın bir hac kervanı hacca doğru yola koyulmuş gidiyor. Söyleyebilecek var mı tekerlemeyi? Beraber söyleyelim mi? Radarları açın, ben söyleyeceğim, sonra siz söyleyeceksiniz. Netehaccecü. Bi tehaccücin. Aha uyuyorlar ya, hayır olmadı.
Hadi canlanalım biraz.
Son iki üç. Netehaccecü. Bi tehaccücin. Tehaccece. Bi huccacin. Tehaccecet. Bi tehcici. Haccecet. Haccabi. Şimdi toplu dua var diye milleti toplayacağız ama başımıza. Hadi gidelim. <laughs> Hemen saatin üzerinde bir yazı görüyorsunuz. Halik yazı diyoruz gene biz buna. Bu söz bundan önce bir kişiye söylendi. Ne ondan önce ne sonra hiç kimseye söylenmedi. O kadar muhteşem bir söz ki ve e, teslimiyeti gösteren bir söz. Sahabenin Peygamber Efendimiz'e söylediği bir söz. Ne diyorlar? Fedake ebi ve ümmi ya Resulallah. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Ama dille söylemiyorlardı. Kalben söyleyip tamamen bir teslimiyetti. Bu kadar muhteşem camide Peygamber Efendimiz de sahabe-i kiramda unutulmazdı. Allah onların şefaatlerine nail eylesin. Şurada çiçek motifi görüyorsunuz. Sinlerle dolu. Kur'an-ı Kerim'in en son suresi Nas suresidir. Biz Nas suresini neye karşı okuyoruz? Nazara karşı, vesveseye karşı. Kapının girişine bir Nas suresi yazılmış. Belki de aman camimize nazar değmesin diyorlar. Sin harfleri insanı temsil eder. İçindeki yeşil yazılarda vesvesenin insan içinden geldiğini, içinizden gelen vesveselere karşı kendinizi Nas suresiyle tedavi edin. Şimdi Kur'an-ı Kerim muhataplarına bir e, şey, bir e, nasıl desem size bir mesaj veriyordu değil mi? Muhatapları neydi Kur'an-ı Kerim'in? Edebiyatla da uğraşan insanlardı. Muhteşem edebi şiirler yazardılar. İşte Kur'an-ı Kerim aynı zamanda muhteşem bir edebi kitaptır. Fonetiği mükemmeldir. Bakın, vesvese, insan, kul eûzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas. Madem edebiyatla uğraşıyorsunuz, alın size muhteşem bir kafiyeli sure. Hemen altında kakma, ağaç kakmadır. Üzeri bakın. Peygamber Efendimiz diyor ya, her gün bunu okuyanın günahları deniz köpüğü kadar da olsa bağışlanır. Sübhanallahi ve bihamdihi, Sübhanallahil azim. Hemen yukarıda yine büyük bir tablo görüyorsunuz. Osmanlı Devleti'nin resmi yazışmalarda kullandığı divan yazısı. Kriptolu, şifreli bir yazıdır. İçine siz bunun bir tane nokta koyun, anlaşılır. Bir tane nokta çıkartın, gene anlaşılır. Şimdi devlet işleri bunlarla yazılıyordu, fermanlar. Niye? Elçiler yani ulaklar götürüyordu mektubu. Yolda giderken herhangi bir değişiklik yapmasın diye bu şekilde yazı yazılırdı. Zigzaklıdır, çok karışık gibi görünür ama bir çorap söküğü gibidir. Tuttunuz mu çok güzel akar gider. Peki burada ne yazıyor? Hazreti İbrahim ve melekler arasında geçen bir konuşma. Hazreti İbrahim'in lakabı ne? Halilullah. Halilullah. Muhammed Habibullah, Adem Safiyullah, Musa Kelimullah değil mi? İbrahim Halilullah, yani Allah'ın dostu. Cebrail ve Mikail aleyhisselam sorar. Ya Rabbi, Neden bir Ademoğluna, günahkar olan Ademoğluna dostum dedin, halilim dedin? Gidin kendiniz görün der Cenab-ı Hak. yirmi beş yaşında bir delikanlı kılığına girerler. Hazreti İbrahim'in huzuruna çıkarlar. Ey İbrahim, uzak yollardan geliyoruz. Bize bir sofra hazırlat. Hemen bir koyun kestirir Hazreti İbrahim ve bir sofra hazırlatır. Yemeğe gelmezler. Eyvah, onlar yemeğe gelmeyince Hazreti İbrahim bir ürperir. Çünkü Lut Aleyhisselam'la çağdaştır Hazreti İbrahim. Lut Aleyhisselam kavmi helak edilmişti. Eyvah dedi, benim kavmimi de helake geldiler. Ve tehassentu bizim mülki vel melekûti diye başladı burada o yazar. Melekler yemek yemeyeceği için sofraya gelmiyorlar ya, o sırada Cebrail Aleyhisselam şu duayı okur. Subuhun kuddusun Rabbina ve Rabbil melaiketi ve ruh. Cebrail duası diye geçer. Ey yabancı der Hazreti İbrahim, ne okudun sen? Onu bana öğretir misin? Bana öğretirsen malımın üçte birini. Yok yok yarısını. Hayır, hatta hepsini sana veririm. Ne olur onu bana öğret der. Gördünüz mü der Cenab-ı Hak. Benim bir zikrim için bütün mal varlığını vermeye hazır. İşte o benim halilim, o benim dostum. Günümüze gelelim, kıssadan hisse. Biz Allah için neyimizden vazgeçiyoruz? Dolabımda işime yaramıyor ya, bir fakire vereyim de kalabalık etmesin. İşte evimde fazlalık, bir fakire vereyim ağırlık etmesin mi diyoruz. Biz kendimizi mi kandırıyoruz? Haşa, Rabbimizi mi kandırıyoruz? En sevdiğinden ver ki Cenab-ı Allah seni onun yerini daha güzeliyle doldursun ve Allah'ın dostluğuna aday ol. Hemen altta yine bir sure. Bakın diğer surenin son harfleri, Nas suresinin son harflerini ön plana almışlar. Burada da surenin ilk harflerini ön plana alıyorlar. Güneş şeklinde Şems suresi, Güneş suresi. Küçükken güneş çizerdik bakın, kırmızı halka, yeşil ışıklar. Vavlar surenin ilk harfleridir. İlk harflerini ön plana almış ve şöyle diyor. Estağfurullah. وَالشَّمْسِ وَضُحَاهَا وَالْقَمَرِ اِذَا تَلَاهَا وَالنَّهَارِ اِذَا جَلَّاهَا وَاللَّيْلِ اِذَا يَغْشَاهَا diye devam ediyor. Güneşe ve onun ışığına, ardı sıra giden aya, karardığı an geceye, geceyi yarıp aydınlattığında gündüze andolsun ki nefsini temizleyen kurtuluş ermiştir. Şimdi bana göre, ben yorumluyorum bunu, mesaj çok ince gibi. Bu cam, bu duvar Ulu Cami'nin batı duvarı. Batıdan yükselmekte olan bir güneş bize neyi hatırlatıyor? Kıyameti. Güneş henüz batıdan doğmadı. Hala şansın var diyor. Güneş batıdan doğmadan nefsini temizlersen, güneşe ve aya, geceye ve gündüze andolsun ki nefsini temizleyip kurtuluşa erenlerden olursun. Rabbim bizi ve soyumuzdan gelecek olanları nefsini temizleyenlerden eylesin inşallah. Şimdi ben burada duruyorum. Sizi tamamen karşıya alıyorum. Hadi bakalım.
Semra hocamızla Ulu Cami ikinci bölüm yakında sizlerle olacak.